Bir, iki, üç. Herkese merhaba arkadaşlar.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Oh be ya, şık diye diyor vallahi.
<laughs>
Hoş geldiniz hepiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz.
Evet.
Bugün bunu sanırım çok uzun zamandır yapmıyorduk. Yani annemler gelip gidiyordu ama annemin alışverişini göstereceğim sizlere. Ee, Türkiye'den Almanya'ya neler götürüyor? Bir onları gösterelim, değil mi?
Evet.
Evet, şimdi bayağı bir şeyler aldı. Ondan öncesinde aldıkları da vardı. E, hepsini şimdi sizinle paylaşacağım. Direkt bunu hatta bugün aldı arkadaşlar. Şöyle annem kot ürünlerine bayılıyor.
Bence çok güzel.
Birazdan göreceksiniz zaten.
Evet, kot ceketmiş, öyleymiş.
Bu böyle bir kot ceket. Bakın bu şekilde altına beyaz bir gömlekle harika duruyor. Bu şekilde kendine bir kot ceket aldı.
Arkası, arkası böyle uzunlama gidiyor.
Evet. Bu şekilde alalım.
Şöyle.
Bir de hatta yine aynı markanın, bunu hatta geçen bir videoda giydi. Sanırım ilk oldukları videoda şöyle bir yelek, kot yelek arkadaşlar. Bu da harika duruyor.
Evet, çok güzel.
Bu şekilde.
Hı-hı.
Böyle kendine almış oldu. Sonrasında babama e, alışveriş yaptı arkadaşlar. Şöyle açalım hepsini. Aa, bunlar hep kapalı paket. Açabilir miyiz ki?
Allah aç. Bir şey olmaz ki.
Açayım. Annem zaten açar muhtemelen.
Evet.
Bunları şey bavula koyarken.
Bir şey olmaz. Evet.
Babama e, hediye aldı arkadaşlar. Almışken babama da bir şeyler almak istedi. Şöyle bir e, pantolon. Şöyle krem rengi harika duruyor. Gerçekten çok çok güzel. Bir de üstüne şöyle beyaz bir gömlek. Bakın bu şekilde bir gömlek. Bu arada Ava markası. Güzel kalitelilerde. Uy. <laughs> Çorap çıktı şöyle. Sonra şöyle e, tişörtler. Ay bunlar çok kaliteli.
Çok güzel. Evet.
Şöyle e, tişörtler aldı.
Antrasit rengi.
Bu böyle antrasit rengi.
Siyah gözüküyor kamera.
Siyahı da kaçık ama böyle lacivert de denilebilir.
Böyle kaki.
Bu da griye benziyor aslında, biliyor musun? Bu şekilde.
Ve yeşilimsi gibi.
Tişört aldı. Anne vallahi biz babamın paketlerini çıkarıyoruz ha.
He, kendini.
Sen zaten bavul, bavula koyarken zaten çıkarırsın değil mi?
Ama ben onları çek papir yaptırdım koca ulaşsın diye.
<laughs> Babamdan önce biz açtık.
Vay! Vay!
<laughs>
Bunları paketlemeden yanında koyayım ha.
Evet.
Güzelce.
Tamam.
Bunları göster.
Sonra bir de alt üst bir e, eşofman takımı aldı arkadaşlar.
Evet.
Şöyle, ay bunun da kumaşı harika. Bu şekilde bir alt.
Evet. Renginde. Aa, evet, çok güzel.
Bir de bu şekilde üstü arkadaşlar, bakın. Böyle babam için bunları almış oldu.
Çok güzel.
Evet.
Al çalış çalış. <laughs>
Ay.
Sonrasında annem geçen hatırlarsınız böyle tahtalar falan almıştı. Anne bu ne için? Boy, boynun için mi?
Bu ne? O boyun, bel,
Dur annem de gözüksün.
Hı.
boyun, bel. İşte o, o burası.
Aynen. Bir tane, üç karton var.
Postür denge.
He, üç karton vardı. Bir tanesini geçen babam gelirken işte götürdü. E, iki tanesi kalmıştı. Onları götürecek. Vereyim şöyle.
Allah aşkına yardım edin. Bu ne?
Aa, burada ne var? Aa, annem kendine gözlük aldı. Onları da paylaşayım.
Ben de deniyorum.
Kız anne taksana bir. Annem normalde kendine gözlük yakıştırmaz bu arada. Aynı ben de öyleyim. Anacığım tak bir görsünler.
Bu bayağı yakıştı ya ama.
Hemen hemen.
Şu mu şu mu?
E, ikisi de iyi.
Aynısı zaten. Sadece renkleri farklı.
Evet.
Bu şekilde. Nasıl da yakışmadı bana. Ama anneme çok yakıştı.
<laughs>
Yeter benim. İyi oldu. Aha.
Bak bakın.
Gözümü güneşten korusun yeter. Aha. Her yeri dolandım. Dur. Aha. Şöyle. Aha düzgün oldu bak. He.
<laughs>
Yani bir de şeffaf rengi de aldı.
Öbürleri arı gözlüğü gibi oluyor. He.
Böyle içim. Aa, kız Eymen'in de var ya içi mavili dışı şeffaf.
Evet.
Onu, onu alırken dedim sen bana vermedin ya dedim. Bak ben de aldım.
<laughs> Dur şunu da koyayım şeyini.
Artık kalkışacağız da.
Güle güle kullansınlar. Bunlar da bu arada annem bunu Alva'dan aldı.
He.
Evet.
Ha bunu ay kalitesi.
<laughs>
Mecbur giyecek.
Hı hı.
Sonrasında şunlar bende de vardı bilirsiniz. Şu an e, Instagram'da bayağı bir şey popülerdi.
Aa evet.
Şu Pinterest ürünleri.
He.
Annemlere de almıştım. Ondan getirecekler. Sonrasında valla bunlar çok güzel. Bakın şimdi sizinle paylaşayım.
Onu bana Instagram'da bir tane e, takipçi demişti. Ay bayıldım.
Çok şık bir bardak.
Aa evet çok güzel.
Ne hangi ne o korkmaz mı?
Altılı bir şekilde aldım. Kütahya porselen.
Kütahya. Hı.
Bu şekilde porselen arkadaşlar.
Pres bardak.
Ve bundan böyle şey altılı falan yaptı. Lütfen ses yapmayın. <laughs>
He.
Heh, şöyle vereyim.
Hı hı.
Sonra bizim Fırat abiye gittiler. Şöyle o meşhur çikolatalardan. Bunlar çok güzel oluyor. Değil mi anne?
Evet.
Evet.
Harika oluyor. Şöyle bir kiloluk aldı. Sonrasında bu ne?
Ha.
Bir kilo um, mancur.
Bir kilo badem aldı.
Hiç ama şey fiyat sormasınlar çünkü unuttum. O sıra soruyor insan. Uyguna kafamda bakıyorum. Uyguna geliyor mu alıyorum. Yani uygunmuş ki almışımdır. <laughs> Şey gibi.
Almışsam almışımdır. <laughs>
He, inan şimdi yani tek tek bilemem.
Aa, bunu da kapattı annem hep. Dur şu kenarda.
Ha bu çoraplar da çok güzel ha. Bambu.
<laughs> Bambu.
Ee, bambu.
<laughs> Bu ne? Çörek otu almış. Sonra sumak almış.
Benim ceketimi nasıl katlamışlar.
<laughs> Kırmızı tatlı toz biber. Sonrasında Antep fıstığı, kuru üzüm,
Antep fıstığı buzdolabında unutmayak ha.
karabiber falan aldı arkadaşlar. Şimdi hepsini çıkarmadım. Paketi tamamen açmayayım dedim. Bu şekilde annem şey alışverişini yapmış oldu bizim Fırat abiden.
Ne diyeceğim Beyza bir dur.
Sonrasında
Antep fıstığını aldım ya. Kilosu bin yüz lira mıydı, yalan olmasın bin yüz diyor. Abla dedi şimdi dedi zor bulunuyor dedi. E, millet dedi stokçuluk yapıyor dedi. Bayram gelecek ya.
hı hı.
Saklamışlar ellerinde yok diyorlar diyor. Ben diyor şimdi sana diyor bunun diyor kilosunu bin yüz liradan vereceğim ya diyor. Ee, şey diyor bu stokçular e, bayrama yakın çıkartacaklarmış. Daha pahalıya satacaklarmış ya. Haberiniz olsun. Ha bunu izledikten sonra e, ben tabii kilosu beş yüz liralık olanı aldım. Gene haberiniz olsun yani bayrama üç beş gün bir hafta kala almayın.
He.
Erkenden almaya çalışın.
Evet.
Pahalandıracaklar.
Şöyle kolonya. Senin telefonun.
Koçaçım.
Run.
Boşsan mı? Ha, Ahmet olmuşum ben. Evet.
Şöyle kolonya aldı Eyüp Sabri Tuncer'in.
Selamun aleyküm.
Anne bunu her geldiğinde alıyor ama güzel oluyor.
Evet, güzel oluyor hep.
Foşur foşur.
Arabaya koyuyoruz biz.
Ondan sonracığıma şöyle bir tane hyaluronik asit, bir de bir tane pirinç özlü. Şu biliyorsunuz bir yanı böyle lifli oluyor, bir yanı sabunlu yani şeylerden almış. Ve geçen zaten videoda görmüş olduğunuz şu diş macunlarından aldı. Bunlar yine Eyüp Sabri Tuncer'in şöyle.
Annem hep bundan alıyor çünkü florsuz, florissiz.
Bu şekilde bol bol aldı arkadaşlar bunlardan.
Evet.
Böyle gösteriyorum direkt.
Almanya'da daha pahalı oluyor ya. Bu da güzel oluyor.
Orada da var değil mi bunlar?
E, var var.
Ha, daha pahalıymış. Bir de şu sihirli süngerlerden aldı. Bakın bu şekilde sihirli süngerlerden. Bunlar Almanya'da yok mu?
Var ama annem bilmiyorum stokluyor.
Daha, muhtemelen yine daha pahalıdır.
Evet.
Bu şekilde sihirli süngerlerden aldı arkadaşlar.
Bayağı.
Bu şekilde daha da var. Keşke hepsini antrasit alsaydı direkt. Bu şekilde. Heh, bir de gösterdim ya. Şu sepetlerden aldı arkadaşlar. Bu sepetler nasıl biliyor musunuz? İki tane aldı. Şu an size bir tanesini gösteriyorum.
Şöyle şey yapalım. Bu böyle ipince bir şey oluyor.
Çok amaçlı ya.
Bu şekilde. Ve sonra istediğiniz zaman açıp kullanabiliyorsunuz. Muhtemelen ben de böyle beyaz bir tane ya da krem bir tane bulursam alırım. Çok çok e, kullanışlı oluyor. Çünkü annem şey dedi hatta. Beyza dedi bahçende sebze mebze toplarken <laughs> dedi hepsini içine at dedi. Mantıklı. Böyle. E, tabii bu çok büyük ama e, kullanışlı arkadaşlar.
Evet. Daha küçüğü de zaten satılıyor galiba.
Böyle. Aynen daha küçüğü de oluyor. Hatta daha ben bugün gördüm. Ee, öyle yani. Şimdi şunları hemen koyayım hatta buraya. Direkt e, devam edelim. Şu gizli bahçe yine Eyüp Sabri Tuncer'in hiçbir sponsorluğumuz <laughs> yoktur. Şimdi sürekli Eyüp Sabri Tuncer olunca şöyle e, bunlardan aldı.
Oda kokusu.
Bunların kokularını annem çok seviyor bu şekilde. Bir tanesini bah- bahar tazeliği, Japon kiraz çiçeği, bahar tazeliği ve yine Japon kiraz çiçeği şeklinde dört tane aldı. Sonra <laughs> şey aldı. Aa, şu e, Gordion A V M'de mister D diye e, aynen ya şey Türkçe söylüyorum D diye diyorlar burada diye bir yer açıldı ya.
D I Y. Değil.
Şunlar var ya şu şeyler. Herkes kargolarını açıyor Pinterest şeyi. Bunlardan aldılar. Hatta bunlar paket paket aslında.
Evet. <clears throat> Bak şöyle göstertebilirsin. Aslında böyle iki tane oluyor.
Aynen. Şöyle ikili ikili oluyor. Bir tanesini bana verdi.
Hı hı.
Canikom benim.
<laughs> Evet.
Bunlardan aldılar arkadaşlar. Güzel oluyor bunlar. Sonrasında annem şöyle sünger aldı. Hatta almışken bana da verdi. Böyle normal Kore süngeriymiş adı.
Kore süngeri adı galiba. Hı hı.
Sonra ay bundan ben de aldım arkadaşlar. Şöyle bakın parıldıyor.
Kamerada beyaz gözüküyor ama parıldıyor böyle.
Par- parıldıyor böyle hafif böyle pembemsi simleri var. Mutfağıma yakışır bir sünger alayım dedim. Bundan almış oldum. Ondan sonra yine bundan var. Şöyle tokamız var. Sonrasında bu ne?
Ben şey yani notitseler yazmak için sayfalara.
Ha, bu şekilde Enise kendine bir şey aldı. Sonra yine şöyle bir tane sprey şişesi aldı.
Hı hı.
Burası böyle. Şurada bunu ben Enise'ye hediye ettim arkadaşlar. Şu um, Swan Roses solmayan gülleri biliyorsunuz zaten. E, videolarımda birçok kez gördünüz. Hatta mutfağımda böyle e, kutusuz bir şekilde kullanıyorum. Hiç solmuyorlar. Enise şu kırmızı olanı çok beğenmişti. Onu verdim minnoşuma.
Evet, teşekkür ederim. Çok güzel yapıyorlar.
Canım Bir de şöyle bir bandana kafaya. <laughs> Ondan sonracığıma
Şöyle ben şuraya sokayım da.
annem e, internet siparişi verdi. Hatta az önce hepsini açtık. Şöyle bu ne kız? Duş jeliymiş.
Hamam kokusu oluyor ya böyle güzel.
He, bundan böyle dört tane var arkadaşlar.
Ondan seviyor.
dört tane almış oldum. Ondan sonracığıma Anacığım kendine şöyle ev terliklerinden aldı. Bu şekilde üç tane aldı. Bu şekilde. Böyle önünde pomponu oluyor. Bilirsiniz bunları. Sonrasında dıdıdıdım. Bunları bilirsiniz.
Çıtır meyve.
Çıtır meyveler. Bu markanınkiler çok güzel arkadaşlar.
Bir de ben şu şeftaliyi çok beğendim yani.
Şeftali. Bir de şey, bu e, ahududu muydu? O da çok güzel ama ahududu almamışlar. Şöyle iki tane çilek aldılar.
Çilek aslında Almanya'da da var da ama şeftali bu gerçekten güzel yani.
Değil mi? Bir de bunlar bilmiyorum, tatları daha bir farklı. Kavun, şeftali, iki tane şeftali var. Bu şekilde e, onlardan aldılar.
Evet.
Bir de annem e, İkra'ya böyle bandana falan aldı. Almanya'da da tabii oluyor ama bu kadar çeşit olmuyor. Bir de olsa bile bir tanesi çok pahalıya oluyor arkadaşlar.
Evet.
E, Türkiye'de hani internette Trendyol'da bile çok uyguna paket paket bulabilirsiniz. İlk önce şu dizaltı çoraplarından aldı bakın. Şöyle pembe, hardal rengi, beyaz, kırmızı çok yakışır bir de sarı kuşuma. Bu şekilde dizaltı çorapları. Sonrasında şöyle bandanalar. Hatta şöyle bir tane çıkarayım göstereyim size. Bakın bunlar toplam kaç renk biliyor musunuz? sekiz renk. Ama böyle şey çok güzeller. Ay bir de çok kaliteliler.
E, büyüdüğünde de giyebilir.
Çok beğendim. Aynen büyüdüğünde bile giyer yani.
<clears throat>
Bu şekilde bandanalar arkadaşlar. Şöyle sekiz rengi var.
Her outfit'e olur. <laughs>
Aynen turuncu, kahverengi, toz pembe, sarı, e, turkuazımsı bir tane var. E, açık lila, beyaz, bir de fuşya rengi. Tam da yakışacak. Bir de bakın şöyle çoraplarla birlikte de kombin yapılabilir. Sonrasında şöyle bir tane fistolu mu deniliyor dizaltı çorabı. Şu an biliyorsunuz tam böyle dizaltı çorap giydirme vakti.
Çok şirin ama detayı. Evet.
Bir de ben biliyorsunuz Meyra'ya e, şu donat bandanalardan giydiriyorum. Çok tatlı oluyor bebekler. Şöyle iki tane seçtik. Şöyle bir tane böyle e, üstünde papatyamsılar var. Kahverengi sarı. Çok yakışır yine İkra'ya. Bir de şöyle e, pembe üstünde beyaz çiçekleri falan desenleri olan bir tane bu şekilde donat bandana.
Bir sarışın ya yakışır.
Bir de şöyle kırmızılı kırmızılı böyle bir toka seti arkadaşlar. İkra'ya da annem bunları aldı.
Hı hı.
Sonra şöyle bir e, pasta kalıbı aldı arkadaşlar. Açalım direktmen.
Ha evet, bunu bugün aldık hatta.
Şöyle harika duruyor gerçekten.
Bol bol sunum yapılır artık.
Aynen. Çok tatlı duruyor. Böyle düğüm düğüm duruyor.
Bu şekilde direkt Karaca'da zaten Cake Pro diyor. Bakarsanız muhtemelen görürsünüz. Şöyle koyalım yerine. Sonra bunu zaten sizinle paylaşmıştım. Bunu ben en iyisini almıştım. Böyle bir Karaca'nın o meşhur biliyorsunuz ölçü setleri aynen.
Kapları. Hı hı.
Bir de annem bunu bayağı zaman oldu. Şöyle bir set aldı arkadaşlar. Bundan toplamda yani e, altılı yaptı.
Altılı set.
üç paket aldılar. Bu şekilde gri bir tane. Hatırlarsanız e, geldiklerinde bunlara bakmışlardı ama Enis'in istediği şöyle gri. Ama böyle harika duruyor. Bakın şu e, modeline bu şekilde. İki tane böyle fincanı var. Bir tane paketin içinde iki tane tabağı var. Bir de
Evet, kahve bardağı böyle.
normal kupası. Harika değil mi? Fiyatı da gerçekten uygundu hani e, bunun için. Annem de böylelikle bunu Enise'ye almış oldu. Enise.
Sen bırak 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 bırak.
Bırak. <laughs> Şöyle bakın. Göstereyim hatta size. Ay. Şöyle üç tane paket. Toplam altı kişilik yapmış oldu. Aldıkları annemin bu şekildeydi arkadaşlar. Yani bunları almış oldu.
Hı hı.
E, alışverişi bu şekildeydi.
Enis Hanım ne almış?
Enise, Enise kendine çok bir şey almadı bu sefer biliyor musunuz? Harbiden ha.
Ablam bana, ablam bana bir kişi aldı. He, onları severek aldı.
Ama var ya bak eskiden mesela Enise bir yere giderdik hemen bir şeyler beğenirdik. Şu ara bir yere gidiyoruz. Hiçbir şey almıyor. Hiçbir şey beğenmiyor. Hiçbir şey şey yapmıyor.
Kızım asıl şimdi alacaksın.
Evet.
Evet.
Evet ama bilmiyorum ya, şu an bu aralar çok bir şey bulamadım. <laughs>
İnşallah artık e, bir sonraki zamana böyle cıvıl cıvıl şeyler alırsın.
He, inşallah. <laughs>
Benim bile garibime gitti inanın yani. Ha bir de en iyisi e, ben işte doğum günü hediyesi falan almıştım. İstediği bir tane şarm vardı. Bir de bir tane e, vücut spreyi vardı. Ondan aldım. E, hediye olaraktan öylesine doğum, doğum günü geçti zaten ama geçmiş doğum günü hediyesi diyelim. O şekilde arkadaşlar. Yani bunlar fark, başka unuttuğumuz bir şey yok değil mi? Sanki yok değil mi?
Yok ya.
Evet, e, böyle bunu da çekmiş oldum. Çünkü genelde hep annemin Almanya'dan getirdiklerini paylaşıyorum ama böyle şu son zamanda yani sanırım en son eski evde falan paylaşmıştım.
Evet galiba.
Bayağı zaman oldu. Hatta böyle gri bir tepsi almıştı annem, benim parlayan. E, o zaman çekmiştim neler Almanya'ya götürüyor diye ama ondan beri hiç çekmedim. Dedim ki bugün böyle annemin götürdüklerini bir de çekeyim, alışverişini çekmiş olayım. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur.
Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın.
Ya var ya tam YouTuber'sın.
Hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.
<laughs> Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Ya çak. Doro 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 doro.
Bitti mi?
Evet.
Bitti.